Bize şey yok değil mi hocam? O yap bağış yapamıyoruz. Muhakkak bizim kesmemiz gerekiyor.
Adağınızı kesmek istediğiniz, adağın başında bulmanız gerekmiyor.
Ba bağış yapabiliyor muyuz?
Ha, bağış yaparsın ama şöyle bağış yaparsın.
Ha.
Kurban kesilmek üzere bağış yapabilirsin.
Tamam. Tamam.
Yani diyelim ki bir parayı verdin, dedin ki <clears throat> e, adak, adağı kesmedin de adak yerine parayı verdin. O para hayırdır, güzeldir, iyidir, hoştur ama adak yerine geçmez. Ayrıca adağını kesmen gerekir. Yani neyi adamışsan onu yapman gerekiyor.
O, hocam kurbanı benim, benim kız kardeşim mesela yiyebiliyor mu? Biz yiyemiyoruz da. Benim kız kardeşim yiyebiliyor mu?
Adaktan yiyemezsin. Kızın yiyemez, oğlun yiyemez.
Ben yiyemem kız.
Efendim gelinin yiyebilir, torunların yemesi doğru değil. E, kardeşlerin, amcan, halan, dayın, teyzen hepsi yiyebilir. Çocukların ve çocuklarından olanlar, e, senin kendilerinden olduğun baban ve annen, deden ve ninen yiyemezler.
Tamam hocam, anladım.
Tamam.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Güle güle.
Allah size uzun ömür versin hocam.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.